Cümleten selamünaleyküm kardeşlerim. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? Ne var ne yok? İnşallah iyisinizdir. İnşallah her şey yolundadır. Şimdi videoya başlamadan önce yine güzel bir yerdeyim. Yani sevdiğim bir firmadayım. Demin indirme işlemini hallettik. Oradan Oktay abimle görüştüm. Oktay abime de selam olsun. Montoplast Oktay abim. O da dedi ya ne zamandır video koymuyorsun şöyle böyle. Ya dedim abi valla başlayacağım edeceğim, bir türlü nasip olmadı. Valla kısmet bugüneymiş. Ona da selam olsun buradan. Valla kardeşlerim, evet uzun zaman oldu. Hakkınızı helal edin. Valla kusura bakmayın. Hem biraz sıkıntılarımız vardı hem de iki kez kaza yaptık tırla. Öyle söyleyeyim. Birinci kazada yan tarafı götürdük. İkinci kazada da gizli buzlanma şeyine yakalandık. Hiç görmedim daha doğrusu. Ön tarafı falan vurdum ettim derken. Allah'a şükürler olsun tırımız yapıldı edildi. Şimdi yine yollardayız. Tabi böyle vura kıra vura kıra tecrübe öğreneceğiz. Neyse bu kazaları ben size daha sonra anlatırım. Ondan sonra reislerime söyleyeyim. Şimdi şeydeyim, Morsbach'tayım. Morsbach bilenler bilir. Şimdi firmaya geldim. Ben indirme işlemini hallettim. Şimdi yükleme işlemi için kaydolmam gerekiyor. Şimdi onu yapacağım. Kağıtlarım falan hepsi bende. Şimdi gidelim güzelce bir kaydımızı yapalım. Ondan sonra reislerime söyleyeyim. Tekrar videoya kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Haydi bakalım. Kapımızı kilitleyelim. Heh. Kral burada yata dursun. Tırlar zaten hep sırada görüyorsunuz. Kaydoluyoruz. Eğer içeride yer yoksa hemen giriyoruz içeri. İçeride yer varsa şurada bekliyoruz. Benim reis burada. İki gözümün çiçeği burada. Gençler en son şu tarafı vurdum. Şu sol tarafı. Düsseldorf'ta da şu yan tarafı komple vurdum. Yani dönerken başka bir kamyon yandan benim tıra girdi yanlışlıkla. Suç benim suçum tabii. Biraz çizginin dışında dönmeye kalkıştım. Orası 3 şeritli bir yol. Ondan sonra o da Allah var öyle bir hızlı geliyor, öyle bir hızlı geliyor ki. Ondan sonra işte dönerken adam da yandan bize vurdu işte, polis molis geldi. Bir de Düsseldorf'un şehrin içinde oldu bu olay. Ondan sonra zaten sıkıntı, stres, şudur budur falan fistan. Vallahi reislerime söyleyeyim, günüm öyle bitti zaten. Cam mam kırık, ayna mayna kırık, kapı mapı gidik. Öyle zaten direkt şey yaptım. Neydi ismi? Tekrar firmaya geri döndüm. Öyle büyük bir kaza atlattık. Allah'a şükür olsun bize bir şey olmadı elhamdülillah. Ondan sonra işte o taraf yapıldı, geldi ettim diyene kadar ondan sonra 2 hafta, 2,5 hafta mı ne yola çıktım yine. Ondan sonra bu sefer gizli buzlanma. Burada çok fena bir kış oldu. Yani yollar anlatılmayacak şekilde berbat. İşim bitti. Garaja gidiyorum. Köprünün altından gideceğim böyle. Orası böyle hafif böyle geliyorum köprünün altına dönmek için. Ondan sonra artık gizli buzlanmayı görmedik. Zaten oraya girer girmez tır zaten yan tarafta böyle yüksek böyle bir tepecik gibi bir şey var. Zaten oraya bir girdim. Sağ ön taraf komple yani paramparça oldu zaten, plastik aksam gitti.
Tabii onu da yine Allah razı olsun patronumuz bir şey demedi. Verdik servise. Onu da 2-3 günde hallettiler, boyadılar, yaptılar, ettiler. Ondan sonra tabii tekrar yine piyasaya çıktık. Ben şimdi kaydımı yapayım, tekrar geri geliyorum inşallah. Haydi bakalım. Kardeşlerim kaydımızı yaptık. Allah'a şükürler olsun. Şimdi hiç beklemeden direkt içeri doğru gideceğiz. Ondan sonracıma ya normalde içeride fazla araba olmayınca direkt içeri girebiliyoruz. Şimdi şansımıza galiba içeride araba yok. Burada fazla yükleme yapacağız. O yüzden Allah'ın izniyle direkt gidelim. Ondan sonra arabamızı yükleyelim. Ondan sonra buradan başka bir firmaya gideceğiz inşallah. İşte her firmanın şeyi değişik. Şimdi ben burada yan tarafı açacağım. Şu yan tarafı komple açacağım. Öyle yükleme yapılacak. Üst tarafı falan kaldıracağım. Ondan sonra gideceğim diğer firmaların bir iki tanesinde de sadece arka kapıyı açacağım. Arkadan yükleme yapacağım. Öyle olduğu zaman daha güzel oluyor. Basit oluyor. Diğer türlü işte bu yan tarafı aç, kapa. Bazen şuralarda sıkıntı oluyor. Bazen şunlar kopuk oluyor. Yani dorseler her gün değişiyor ya. Şansıma bugün sağlam güzel bir dorse geldi. Nazar değmesin. Bak bu tarafı yaptık. Üst taraf biraz açık kalmış. Ondan sonra üst tarafı kaldırıyoruz maldırıyoruz derken bu yan tarafı komple açacağız. Şimdi firmaya doğru gidiyoruz. Haydi bakalım. Kardeşlerim şimdi geldim. İçerideyim. Arabanın yüklenmesini bekleyeceğim. Şimdi yan tarafı komple açtım. Ondan sonra reislerime söyleyeyim. Şimdi bunlar pauzaya çıktı. Yani bir 15-20 dakika bunlar mola verecek. Mola bittikten sonra işte gelip yükleme işlemi başlayacak. İşte yükleme işlemini halledelim. Ondan sonra Allah'ın izniyle yola çıkacağız. Yolda yine muhabbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz kardeşler. Kardeşlerim umarım kameranın açısı güzeldir. Evet şu anda saatten bakıyorum. Açı mükemmel gözüküyor. Hemen şöyle emniyet kemerimizi de takalım. Şimdi yükleme işlemi bitti. Ondan sonra şimdi diğer firmaya doğru yola çıktım. Şurada dik bir rampa var. Hafif yüksek, buradan biraz yavaş gitmem lazım. Yoksa arka teker bazen dorseye değiyor yani tekeri tırı kaldırdığım halde. Heh. Burayı kurtardık. Şimdi böyle yavaş yavaş Allah'ın izniyle. Sizlerim kusura bakmayın. Arama geldi de hakkınızı helal edin. Neyse nerede kaldık? Aynen yükleme işlemi bitti kardeşlerim. Şimdi diğer firmaya doğru yola çıktım. O da zaten bir 25 dakika veya yarım saat vardır, yolun durumuna bağlı. Şuradan bir kendimizi Allah'ın izniyle kurtaralım. Böyle ara ara saate bakıyorum çünkü kamera nasıl çekiyor arka, yani abire yüzümü çeviremiyorum çünkü tır sürdüğüm için hani kamera oynuyor mu oynamıyor mu onu ara sıra kontrol etmem lazım.
Aynen burayı da hallettik. Ondan sonra zaten araba ağzına kadar doldu. Fazla bir şey kalmadı. Şimdi oradan da tahminim, yani kağıda bakmadım ama orada da fazla bir şey alacağımı zannetmiyorum. Onu da aldıktan sonra zaten bir aksilik olmazsa inşallah yola doğru çıkarız Allah'ın izniyle, yola koyuluruz. Ondan sonracığıma boşaltma işlemini şu karşıda yapıyorum. Boş kasaları. Ondan sonra yükleme işlemi de demin işte çıktığım yerde gerçekleştiriyorum. Burası işte bu Mercedes, BMW, Volkswagen. Bu yerlere parça üreten bir firma. Parça yani aklınıza ne geliyorsa plastik aksamından tutun. Yani ne parça lazımsa plastik, demir, artık arabayla ilgili ne varsa işte burada bu 4-5 büyük marka buralardan parça tedarik işlemini falan hepsini hallediyor. İşte biz de topluyoruz, götürüyoruz. Bizim oradan da işte başkaları gelip alıyor, fabrikaya falan götürüyor. Ondan sonracıma reislerime söyleyeyim. İşte öyle kardeşlerim. Vallahi yine uzun zaman oldu vallahi. Bir 2-3 ay olmuş yine video koymayalı. Böyle <clears throat> talihsiz kazalar falan vallahi geçti başımızdan. O da dediğim gibi biraz işte tecrübesizlik, biraz da bizim yanlışımız da var. Şimdi ilk kazayı size böyle ufacık bahsettim. Şimdi ilk kazada sıkıntı, şöyle bir sıkıntı vardı ilk kazada. Şimdi döneceğim yerden dönebilmem için biraz hafif geniş almam lazımdı. Sol aynama baktım. Sol aynada hiçbir şey yok. Tam döneceğim böyle sinyalimi vereceğim. Adam öyle bir kaptırmış geliyor ki böyle hafriyat kamyonu. Adam da galiba işi bitmiş, eve gidecek. Artık adam da mı kestiremedi bilmiyorum. Ama yani vuran aslında o, suçlu o ama işte çizginin dışına birazcık çıktığım için polis geldi, tamam dedi, sen burada zaten dönemezsin, haklısın, bir şey demiyoruz ama çizginin dışına çıkıp döndüğün için kusura bakma ama suç senin. Biz de mecburen hak hukuk neyse, adalet neyse biz de ondan yanayız. Tamam dedim, suçum benim suçumsa tamam, sıkıntı yok. Ondan sonra zaten hemen şefime söyledim, patronuma söyledim. Patron dedi tamam dedi, yani yapacak bir şey yok. Hani sonuçta hani zaten ben hemen videolu arama falan da yaptım, gerçekleştim. Ama o da ortamı şeyi görünce dedi sıkıntı yok zaten dedi, yapacak bir şey yok. Sen direkt gel dedi, hallederiz. İşte onu hallet işte, bu yan taraf falan komple gitti, aynalar maynalar. Cammam. Onu hallettikten sonra işte 2,5-3 hafta yani sürdüm buraya, felaket kar yağdı reislerim. Yani bir bastırdı kar.
Ondan sonra ben de yemin ediyorum, dua ediyorum ya, diyorum Allah'ım inşallah hani bu sene böyle kar kış olmaz da, çünkü hep yağmur yağdı genellikle. Dedim kar kış olmaz inşallah, dedim bu sene böyle atlatırız ama öyle bir şey ki, öyle bir şey ki reislerim, şimdi bulunduğum yerde kar yok. Yani hiçbir şey yok daha doğrusu. Bir 10-12 kilometre süreyim. Ondan sonra var ya bildiğiniz şey Bolu. Bolu Dağı'na gidermişim gibi size yemin ediyorum. Öyle bir kar, öyle bir kış, öyle bir kıyamet. Şimdi bu Lüdenscheid'den sonrasını bilenler bilir. Hep böyle tepe. İnişli, çıkışlı, yani bir sis olur, sisi berbat. Kar yağdığı zaman zaten gördük. Kar yağdı, berbat olur, yollar kapanır. Yani buralar reislerime söyleyeyim felaket. Valla yani korktum başıma geldi. Ondan sonra zaten asıl yani tecrübe olayı orada başlıyor. Valla yolda kaldık. Ondan sonra reislerime söyleyeyim. Hatta bir tepede kaldık. Karşıdan tır geliyor. Adam çıkamadı. Adam çıkamadığı için mecbur bana da yol veremedi. Orada 2-2,5 saat kış temizleme aracını bekledik. Bizler zaten geçemediğimiz için yolda şeyle böyle gidişli gelişli yol olduğu için. Ondan sonra aşağıya kadar, yani dağın aşağısına kadar, tepenin aşağısına kadar bir trafik falan fistan. Neyse yani o şekil atlattık ettik, Allah'a şükürler olsun. İşte bu gizli buzlanma muhabbeti çıktı, işim bitti, garaja gidiyorum. Tam böyle bizim garaja giderken böyle mecbur U dönüşü yapıp sonra tünelin altına girmem lazım, köprünün altına. Tam oradan dönerken işte döndüğüm gibi, yani bir saniye bile değil. Döndüğüm gibi hop o işte dediğim gibi böyle o toprak tepesine falan vurdum. Zaten bu sağ taraf komple gitti zaten. Yani plastik aksam komple kırıldı. Yani o vaziyette biraz oraya bant mant çekip yine sürdük böyle birkaç gün. O şekilde sürdük reislerim. Onun dışında işte bu servis mervis olayı olunca işte hani bize randevu verdikleri zaman ondan sonra kardeşlerime söyleyeyim. Şey yaptık işte, gittik arabayı bıraktım. 2-3 günde hallettiler yani, parçalar geldi, parçaları boyaladılar. Parçayı hallettiler. Ondan sonra işte 2-3 gün orada araba kaldı. Ondan sonra zaten o ara ben mecbur tatile girmek zorunda kaldım. Ondan sonra zaten içeride tatilim de vardı. Şefim bana tatil de verdi patron. Onları da kullandım. Ondan sonra zaten geldiğimde tır hazırdı, garajdaydı. Ben yine direkt içini içini güzelce de temizledim. Anahtarımı taktım. Ondan sonra kardeşlerime söyleyeyim işte yine işimize kaldığımız yerden başladık, devam ettik. Allah'a şükürler olsun. Öyle işte reislerim, o şekilde yani video atmak dediğim gibi nasip olmadı.
İşte şimdi yine fırsat buldukça yine çekip sizlerle paylaşacağım, paylaşmaya çalışacağım. Vallahi Allah razı olsun. Instagram'dan yazıyorsunuz. YouTube'dan yazıyorsunuz. Vallahi Allah razı olsun. Ama fırsat buldukça Allah'ın izniyle inşallah yine böyle video çekip inşallah sizlerle paylaşacağım. Onun dışında reislerime söyleyeyim. İşte tatil matildeyken ya Honda'da bir sıkıntı oldu. Sıkıntı oldu derken aküsünde falan bir sıkıntı oldu. Yani arabayı bayağı oldu çalıştırılmayalı. Ondan sonra bu kara kışta girince işin içine aküde ufak tefek problemler yaşadık. İşte onu hallettik, Allah'a şükürler olsun. Ondan sonra en son güzel bir tane teyip aldım böyle Sony'nin. Onu arabaya şey yaptık. Onu taktık Murat'la. Ondan sonracığıma işte en son yani bayağı bir önceden bir jant vardı hayalimde. O jantı bulduk, Allah'a şükürler olsun. O jantı aldık, onu taktık arabaya. Araba yani güzel oldu, Allah'a şükürler olsun. Onu da inşallah ayrı bir videosunu çekebilirsem onu inşallah çekip sizlerle paylaşacağım. Jantla o teybi size gösteririm inşallah. Yani aldığım jant mükemmel, öyle söyleyeyim. Ufak tefek tabii çizikleri şeyi falan var ama onlar tabii boyanıp yani boyandıktan sonra hani yapılacak şeyler. İşte şimdi bu sene Türkiye meselesi var Allah'ın izniyle, bu sene bu Türkiye işini bir halledeyim inşallah. Ondan sonra gelip vallahi inşallah bu Honda'yla ilgilenmek istiyorum. İşte aklımda böyle komplet bir egzoz seti var. Egzoz seti alabilirsem bir egzoz seti alacağım inşallah. Ondan sonra camlara film çekmeyi düşünüyorum Allah'ın izniyle. Ondan sonra işte böyle güzel şeyler var aklımızda. Size dedim ya hani yolda kaldık. Şimdi o yolda kaldığım yeri göstereceğim inşallah. Şimdi burası gidişli gelişli yer. Ondan sonra kardeşlerime söyleyeyim. Vallahi buraya bir kar yağdı. Yani şu yol var ya komple kapalı. Öyle söyleyeyim, komple kapalı. Şuradan da gidemiyoruz. Tırlara yasak. Sadece ileride işi olanlar, yani orada yükleme, boşaltma yapacak olanlar gidebiliyor. Vallahi tam kaldığım yeri inşallah şimdi bakayım kestirebilirsem kaldığımız yeri göstereyim size. Ha, buralarda bir yerde kaldık işte. Yani buralar full kar. Aynen şu bölüm olması lazım reislerim. Bir tane Volvo şurada kaldı. Yok pardon, şurada şu tarafta kaldı. Ben de tam şuradan geliyorum ama böyle hani fazla hızlı değil. Böyle 10-15 kilometre hızla. Yavaş yavaş dörtleri yaka yaka, burası full bembeyaz. Ondan sonra kardeşlerime söyleyeyim. Hatta videosunu da çekmiş miydim? Yanlış hatırlamıyorsam videosu varsa onu eklerim. Valla burada güzel bir kaldık yani, öyle söyleyeyim.
Trafiği falan birbirine koyduk. Bir de şimdi sabahın köründe işe başladığımız için mesela burada 3.30-4 gibi buralardan geçtiğiniz zaman buralarda temizleme namına bir şey yok. Sadece iş saatleri içinde galiba benim anladığım kadarıyla o kış temizleme araçları o saatlerde başlıyor. Ondan sonra kardeşlerime söyleyeyim işte o şekilde bekledik. Sonra geldiler, yolu molu açtılar, işte o Volvo kendini kurtardı. O zaten kurtarınca mecbur zaten yol haliyle benim için açılmış oldu. Ben de o şekilde yoluma devam ettim. Ya isteseydim devam ederdim de işte bu dorse falan kayma muhabbeti var yani, o yüzden dedim abi hiç işimizi şansa bırakmayalım, bekleyelim. Vallahi o gün de zaten o takılmalardan dolayı biraz geç bittik. Şu yukarıda yine bir sıkıntı yaşadık şu tepenin üstünde. Orada da reislerime söyleyeyim. Bir tane Hollanda plakalı yine bir tane Daf. Yani benim tahminim lastiklerinde sorun vardı, bilmiyorum. Yani o da vallahi ne yaptı ne etti kurtaramadı. Ondan sonra tabii o kalınca bizim araba da yeni olduğu için biraz lastiklerin profilleri falan güzel. Araya biraz boşluk bırakınca öndeki tır. Hep zaten ben de o boşluk bıraktığım gibi hemen dörtleri yaktım. Karşıdan da zaten araçlar geliyordu. Onları da selektörle onları ikaz ettim. Hani ben geleceğim diye. Sağ olsun birisi, Allah razı olsun. Bekledi böyle bir 1000-1500 metre ileride. Yani anladı davayı. Ondan sonra zaten orada kaptırdığım gibi patinajdır, şudur budur. Oradan kendimizi kurtardık, Allah'a şükürler olsun. Yani anlayacağınız reislerim şu kışın yani şu kar muhabbetinden sonra birazcık tecrübe kazanmış olduk. Allah'a şükürler olsun, Allah'a hamdolsun. Bakın işte şimdi yukarılara çıktıkça buralarda sis falan başlıyor. Aşağılar falan komple sis, burası biraz tepede kaldığı için. Buranın işte bu olayı var reislerim. Bu Lüdenscheid'in sonrası böyle kar, kış, kıyamet, sistir. Yağmur yağınca sıkıntı olmuyor da bu sis mis muhabbeti işte kar kış muhabbeti. Buralarda biraz sıkıntı. Ama Allah'a şükürler olsun. İşte artık yapıyoruz ya, artık bu bizim işimiz oldu. Artık ekmeğimiz oldu, işimiz oldu, gücümüz oldu. Mecbur hani yapıyoruz, yapmakta zorundayız. Ama dediğim gibi yani Yüce Allah yolda olan bütün kardeşlerimizin otobüstür, tırdır, kamyondur. Yani ne tür araç kullanıyorlarsa vallahi hepsinin yar ve yardımcısı olsun. Gerçekten hani yeri geldi mi vallahi gerçekten hani biz yine şimdi buradayız. Ben buralarda sürüyorum ama bu uzun yol, uzun yola giden kardeşlerimizin gerçekten Allah yardımcısı olsun. Yani uzun yol daha sıkıntılı, daha meşakkatli, daha hani tecrübe gerektiren bir olay. Onun dışında biz şimdi buralardayız. Hani biz şimdi ne kadar da desek şöyle oldu, böyle oldu. Bunlar da hani ufak tefek şeyler yani. Uzun yolda olan abilerimiz, kardeşlerimiz, onlar bu olayların daha büyük şeylerini yaşıyorlar, yaşamaktalar yani. O yüzden valla dikkatli olmakta fayda var.
Şimdi benim yolum 20-25 dakika vardır. Yani şimdi yolun durumuna bağlı, inşallah trafik mırafik olmazsa. Ben şimdi yine burada videoyu şey yapayım, kısa tutayım. Ondan sonra firmaya doğru gidince tekrar video kaydına inşallah başlarız kardeşlerim. Birazdan tekrar görüşürüz. Haydi bakalım. Kardeşlerim firmaya geldik. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Dedim hemen videonun kaydını başlatayım bu taraftan. Şimdi bu gideceğim firma şöyle söyleyeyim, bu Mercedes Sprinter'lar var ya. Burada böyle bir iki bölge var. Orada burada şey yapıyorlar. Neydi onun ismi? Onları böyle yolcu taşımaya yönelik şey yapıyorlar, ayarlıyorlar. Dedim belki videoda falan çıkarsa dedim hani belki onu görürsünüz. Zaten tepede falan bir sürü var. Ondan sonracıma. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Zaten bu yolun sonu çıkmaz sokak. Firmaya doğru gideceğiz. Orada güzelce ne kaydımızı yapacağız inşallah. Vallahi hava da bugün çok yani güneş var ama o kadar çok soğuk ki. -1'lerde, sıfırlarda, -1'lerde vallahi şu anda. Şurayı da vallahi bazen çok dikkatli çıkmak lazım. Çünkü yukarıdan da bazen tırlar mırlar geliyor. Allah korusun birbirinizi görmediğiniz vakit tak. Sıkıntı olabiliyor. O yüzden ben hep yavaş çıkmaya çalışıyorum buradan. Bilmiyorum, sağ tarafta sprinterlar gözüküyor. Ben kameradan görmüşsünüz belki. Full sprinter var kardeşlerim, dolu. Buraya geliyor. Bunlar işte içini açıyorlar. Ondan sonra burada hani yolcu taşımacılığına yönelik. Çünkü burada da kullanılıyor. Burada ayarlıyorlar işte. Böyle hastalar için, ondan sonra tekerlekli sandalyeliler için, ondan sonra hastaneler için, okul servisleri için falan. Hatta şu sağda da var bir sürü. Bilmiyorum gözüküyor mu? Şöyle yavaş yavaş geçeyim. Sağ taraf full Mercedes Sprinter. Oo, Allah'tan fazla tır yok. Vallahi Allah'a şükürler olsun. Kardeşlerim görüyorsunuzdur bakın dolu. Hepsi daha sıfır vallahi, hepsi orada yatıyor. Ben şimdi buraya güzelce ne şey yapalım, girişimizi yapalım. Burada güzel bir kaydımızı yapalım, hemen kapımızı açalım. Burada da işte güzel olan dedim ya size, arkadan yükleme. Yan tarafı falan açmakla uğraşmıyorsunuz. Değil mi? Şu abimiz, amcamız daha doğrusu, opamız var burada. Direkt arkadan yüklemeyi yapıyor. Ondan sonra inşallah orada yolumuza devam ediyoruz Allah'ın izniyle. O yönden burası çok iyi. Buna benzer diğer firmalar da çok iyi. Allah Allah Allah. Güneş de dikiz aynasından vuruyor. Şöyle geldim de.
Şöyle dursun, şimdi kapısını da açacağız çünkü. Gidelim bir kaydımızı yapalım kardeşlerim. Fazla malzeme almayacağız valla. 9 paket mi 9 palet mi ne var, yine de ben bir bakayım. Kaç tane? 1, 8, aynen 9 tane paletimiz var. Ben onları Allah'ın izniyle halledim. Birazdan yine geleceğim inşallah. Haydi bakalım kardeşim, görüşürüz birazdan. Kardeşlerim, video başlamış ya, dağılmış. Allah şükürler olsun bitirdik. Yani bu firmayı bitirdik çok şükür. Ondan sonra dediğim gibi fazla palet yoktu ya. Zaten girişte de gördünüz. Fazla da tır yoktu. Ondan sonra zaten o yüklenecek tırdan sonra zaten dedi sen geçebilirsin. Ondan sonra zaten ben direkt geçtim. Yüklememizi yaptık. Allah'a şükürler olsun. Şimdi güzel bir yer bulup bir ihtiyaç molası vermem lazım. Yani güzel bir karnımı marnımı doyurayım. Güzel bir şeyler yiyeyim. Ondan sonracığıma diğer işlerimizi Allah'ın izniyle o şekilde hallederiz. Onun dışında zaten fazla bir şey kalmadı. Birkaç yer dedim. Bundan sonra bir yer daha var. Onu da halledeceğim. Ondan sonra Allah'ın izniyle direkt şey yapacağım. DHL'ye varacağım. Şimdi ben orada kaç dakika beklerim ederim bilmiyorum. Sürüş saatime de var aslında ama biraz acıktım vallahi, Allah var. Ben kendime sabahtan simit mimit almıştım. Ekmek falan almıştım. Şimdi güzel bir yer bulur çekerim oraya. Güzel böyle karnımı doyururum. Ondan sonracığıma güzel bir dinlenirim. Ondan sonra diğer yere giderim. Şimdi orada bekler miyiz beklemez miyiz bilmiyorum. O yüzden işimizi sağlama alalım. Onu da zaten Allah'ın izniyle hallettikten sonra direkt DHL'ye gideriz. Dorsemizi bırakırız inşallah. Oradan da eve geçeriz. Günü bu şekilde bitiririz. Hava vallahi sabah çok soğuktu yani, halen de soğuk ama tabii sabahki gibi değil. Sabah böyle -1, -2'lerdeydi falan. Şimdi 4 dereceye falan çıktı ama tabii yine de soğuk. Bu bölgeler böyle kardeşlerim. Vallahi kar yağdığı zaman biraz sıkıntı oluyor buralarda. Ama işte dikkatli sürmek lazım vallahi, koca araba. Çok dikkatli sürüp çok böyle kontrollü bir şekilde rampalarda falan girmek lazım bazen. Şimdi ben böyle söylüyorum ama tabii tecrübeli abilerimiz, kardeşlerimiz daha iyi bilir. Çünkü bazen vallahi hani ne yapsanız da boş. Hani bazı yerlerde tecrübe gerekiyor. Ya işte problem diyorum ya, sabah buralara çok çok erken geldiğiniz vakit iş saatleri olmadığı için buralar hep kar. Temizlik memizlik olmuyor. Ama bu saatten sonra vallahi bilmiyorum kar yağar mı yağmaz mı? Yani şu anda görünürde pek fazla bir şey yok.
Şimdi buradan şeye bağlanacağım kardeşlerim. Neydi onun ismi? 4 otobanına bağlanacağım. 4 otobanında da şey var. Neydi? Dinlenme tesisi var. Böyle güzel bir mekan. Orayı inşallah çekeceğim. Orada güzelce bir karnımı doyururum. Oradan da direkt işim biter bitmez Meisterhagen'e. Orada bir firma daha var. Orada da yüklememizi yaparız. Fazla zaten şey yok. Onu da zaten alır almaz. Bekletmezlerse. Ondan sonra yolumuza devam ederiz inşallah. Şimdi benim yolum buradan uzun, yani bundan sonra uzun bir 20 dakika falan sürmem lazım o dinlenme yerine ulaşmam için, bir 25 dakika falan. Ben şimdi burada videoyu noktalıyorum kardeşlerim. Böyle ufaktan da olsa bir şeyler çekip sizlerle paylaşayım dedim. Kendinize çok iyi bakın. Valla videoların altına yorum yazıyorsunuz. Onları okumaya çalışıyorum. Okuduklarıma cevap vermeye çalışıyorum. Geç cevap verdiğim şeyler olursa vallahi hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Yine inşallah dediğim gibi video çekip inşallah sizlerle paylaşmaya çalışacağım Allah'ın izniyle. Kardeşlerim kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın inşallah. Diğer videolarda görüşmek üzere kardeşlerim. Allah'a emanet, selametle.